Şık şık berber, hoş geldin kardeş.
Hoş gördük.
Nasıl gördün?
İyi gördük. Selamünaleyküm. Sayın misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Hiç bizde çıt yok mu? Ben kendimi önce bir tanıtayım. Ben meşhur Şık Şık Berber. İçinizden gönüllü tıraş olmak isteyen var mı? Hakiki berberim ben. Sakal tıraşı ederim, saç tıraşı ederim, bıyık boyarım, saç boyarım, ayak boyarım, tırnak boyarım, fön çekerim. Ederiz. Gelsin otursun. Oğlum çırak, çek sandalyeyi. Tamam. Şu kameramanı bir tıraş edelim. Ne kadar çalışıyor. Yok mu tıraş olacağım lan? Vermem boşa dönüyor hadi.
Selamünaleyküm, berber varmış arkadaş.
Oğlum müşteri gelmiş dükkana niye bakmıyorsun? Şöyle otur bakalım sen bir.
Amerikan tıraşı biliyor musun?
Ben her türlü tıraşı bilirim.
Nasıl bir şey oluyor o?
Sen oturdun mu biz seni yaparız, beğenmezsek üstte para veririz.
Tamam.
Ver bakalım bu şampuanlarımızı hakiki Avrupa standartları üstünde.
Gram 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 gram. Beğenmezsen para vermem berber.
Tamam. Ya. Ver oğlum kırmızıyı da.
Az bir şey kalmış. Çok çok az damlatacağım.
Olsun.
Yumuşatıcı.
Bunun gramı yüz elli milyar. Çok az kaldığı için çok az kullanıyorum.
Tıraş kaç para lan? Tıraş kaç para?
Ali Şen lütfen kapıya. Ali Şen aranıyorsunuz.
Çayımı da söyle oğlum.
Tamam gel. Oğlum çay söyle müşteriye.
Geldi Dursun'a söyledik. Dursun kahveci orada.
Sağlam tut bakayım bir.
Kapıyı iyi bir yere al, sağa zaptı. O ne lan?
Tut.
Kamera ikiye bir oynuyor ya kendini ikiye çek. Kamera ikiye
Abi şeye bas.
uyaracağım hemen.
Abi araba mı yıkıyorsun abi?
Kapıya bastım. Kapıya bastım.
Tıraş.
Avrupa standartları üstünde tıraş yapıyoruz burada.
Taraş oluyoruz evladım, taraş.
Ne tıraşı abi bu?
Saç taraşı, Amerikan.
Avrupa Birliği'ne gireceğiz bununla.
Diyorsun.
Öyle diyoruz abi.
Sevgili seyirciler, biz bu gidişle Avrupa Birliği'ne gireriz. Bu tıraşı görün.
Keseciyi de çağırın.
Oğlum güzelce gözleri sil bakayım bir.
Al abla. Lan o benim şapka.
Lan otur. Şimdi masadımı ver bakayım bir.
Masat nerede abi? Abi biraz geriden çekecek misin?
Dur.
Ne yapayım ya, siz şunu ya. Adam bunu zor çekim yapıyor görmüyor musun?
Hala tıraşın
Tabii tıraş olacağız, parlayacağız. Damat tıraşı.
Oğlum sağlam tut.
Usta iyi bilerler, dokanmasın.
Oğlum hadi gir. Arkasına gel gel. Dur bakayım bir. Sağlam tut. Ah! Çok sert. Sakal.
Allah! Lan!
Sağlam tut.
Ne diyorsun lan? Dokanıyor bıçak.
Dokanacak lan.
Sürtün bakayım güzelce.
Sürttüm sürttüm. Çok güzel keser bu.
Usta azıcık yanlış ediyorsun gibi oluyor lan. Aşağı çek.
Kaşlar dursun.
Lan tutsana.
Cımbızlar onlar tek tek.
Güzel tut. Ha, sağlam tut.
Adam mı kesiyor be?
Lan dur. Seslenme.
Bekle.
Burnumu tıkama lan.
Bunlardan berber değil, cellat oluyor.
Ver oğlum bodramı.
Beğendin mi arkadaş?
Bayağı iyi gibi ya.
Eline falan dokanmıyor değil mi?
Dokanmıyor, dokanmıyor. Hani senin kolonya kremin yok mu?
Bekle, çırak bulursa getirecek.
Oo, senin çırak çok uyuşuk ya.
Hadi oğlum.
Fabrikasına mı gitti? Bayağı iyi kokuyor lan.
Krem değil bu, rengi kara ya.
Çok güzel kokuyor.
Para çalıyor kara.
Sonra ağrı o.
Öyle mi?
Ha.
Abi bu ne kolonyası?
Bu hakiki.
Arap kolonyası galiba.
Evet. Arabistan'dan geldi bu.
Deden hacıya mı gitti?
Evet.
Ne vakit lan?
Geçen sene bu vakit.
Aa.
Abi bir fön çekelim mi?
Fön de istiyor musun?
Tabii istiyoruz, damat tıraş oluyoruz arkadaş.
Bak bak gözün olsun.
Beğendin mi?
Görmüyorsun ki.
Azıcık ışık vardı, o da kayboldu değil mi?
Ee, hani aynanız maynanız yok mu?
Baksın usta bakalım kendine.
Bak bakayım be.
Bilen o ben mi o?
Bilemedim kendini.
Vallahi bilemedim.
Ya.
Eline sağlık ustam, Allah razı olsun. Ha, fotoğrafçı yok mu bunlarda?
Ya bizim bir fotoğrafçı olacaktı buralarda ya.
Bir de fotoğraf çekilelim lan.
Bir fotoğraf çekilelim, hatıra olsun.
Nikahta lazım oluyor diyorlar.
Foto Şimşek.
Bir hatıra olsun bir.
Evet, burada da yüzde Foto Şimşek.
Neyse sevgili seyirciler, hiç böyle da... O zaman yandınız abi.
Niye?
Görürsün şimdi.
Bir dakika, şimdi bir fotoğraf çekelim bunlara. Belden aşağı vesikalık olacak.
Ne olacak?
Belden aşağı vesikalık. Tamam şöyle iyi. Bırak oğlum.
İşlerimiz çıksın mı?
Sırıdın biraz sırıdın. Biraz sırık. Güneş patlat oğlum. Güneş patlat.
İlhami civarı çek İlhami.
Dikkat patlat. Oh be.
Harika olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Saatler olsun arkadaş.
Hadi sağ ol. Hadi. Alın bir oynayalım ya.
Bir de oynayalım da al bakalım bir.
Ya abi harika ya. Bayıldım ya senin böyle kuaför sanatına.
Ya. Çekelim. Tamam, siz de oturun, hemen çekelim. Başka müşteriler var da onu da çekelim. Tamam, olsun biz çekelim.
Oyuncularımıza teşekkür ediyorum. Devam.